Tümüyle insansız sistemler ve bunların entegre çalışması bizim gelecek okumamızda önemli bir konu. Bu sistemlerin uzaktan kumanda, otonom çalışması gibi hususlarla hem yazılım hem elektronik savaş veya önleme gibi konuları da hepsini bir araya getirip bir sistem üstünlüğü sağlıyorsunuz.
Mesela Atak helikopteri havadaki bir Anka'nın kamerası üzerinden işaretini yapıp ateş edebiliyor. İki yönlü çalışıyorlar. Bütün bunları yakında birbiriyle böyle bağlamış göreceksiniz bizleri.
Derler ki müza- e, silahın gölgesinin düşmediği müzakere masasından fazla sonuç alamazsınız. Silahın gölgesinin düşmediği müzakere masasından fazla sonuç alamazsınız.
Atış serbest. Hedef imha edildi. Atış başarılı.
Silahın gölgesinin düşmediği müzakere masasından sonuç alamazsınız. Savunma sanayi videolarını sizlere aktarmaya başladığımızdan bugüne kadar belki de her videomuzda bir kere vurguladık. Silahınız varsa caydırıcısınız. Silahlarınızla korkutabilirseniz netice alırsınız diye vurguladık. Sizlere sürekli bir savaş tehdidinin üstümüze koşar adım geldiğini söyledik. Bütün değerli izleyenlerimiz de gerek televizyonlardan gerekse yabancı basından takip ettiklerinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugün bin dokuz yüz on beşte verdiği mücadeleden daha büyüğüyle belki de karşı karşıya kalacak. Düşman planlarını işletecek, inançlarından vazgeçmeyecek. Çünkü onlar için Türkiye toprakları vazgeçilmez. İnanç sistemlerine göre iki bin yirmi üç ve akabindeki yıllarda bu toprakları ellerine geçirmeyi hedefliyorlar. Kim mi diye soracağınızı biliyoruz. Başta Amerika'yı yöneten güçler, bütün Avrupa, dibimizdeki Yunanistan, Doğu cephemizde de barışmaz düşmanımız Ruslar, İran ve ona destek olan devletler. Demek ki düşmanımız bir tane filan değilmiş. Aynı bin dokuz yüz on beşte olduğu gibi. O zaman da yedi düvel geldiler. Bugün de çepeçevre etrafımızı sardılar. bin dokuz yüz on beşte ne paramız vardı ne silahımız. Onlar yüksek teknolojiyle geldiler ve boylarının ölçüsünü alıp geriye çekildiler. Ondan sonra kurduğumuz cumhuriyette bizim parasızlığımızı ve onlarca sene otuz dört cephede savaşarak bitkin düşmemizi fırsat bilerek dayattıkları ile seksen doksan yıl boyunca hiçbir şey üretmemizi istemediler. Elbette ki bunun da bir sebebi vardı. Çünkü onların yaptığı hesaba göre bin dokuz yüz on beşte biz otomatik silahlarla En kapsamlı, donanımlı gemilerle geldik. Adamların elinde silah bile yokken bütün Avrupa devletlerini ve Amerika'yı yöneten güçleri geriye püskürttüler. Onları geçemedik. Bugün ise daha güçlü bir ekonomileri var. Paraları da var, silahlarını da kendileri üretiyorlar. Ve ürettikleri silahların bir kısmı Amerika'da bile yok. Acaba bugün saldırsak ne olur düşüncesini taşımadıklarını kimse iddia edemez. Onlar Türk milletinin delirdiği zaman neler yapabileceğini çok iyi biliyorlar. yedi değil on yedi devlette gelse hiçbir şey yapamazlar. Ancak bugün şartlar bildiğiniz gibi son derece farklı. Artık dijital teknolojiler konuşuyor. Konvansiyonel silahların yanında dijital ürünlerin öne çıktığını görüyoruz. Bu sistemleri kusursuz bir şekilde hayata geçirenler çıkacak bir savaşın galipleri olacaklar. Emin olun, Türkiye bunu seksenli senelerde gördü ve Türk derin devlet aklı kolları sıvadı. Bizi geri bıraktıkları teknoloji neyse onu onlardan alarak ülkemize getirdi. Çünkü bu bizim hakkımızdı. Eğer Türk milletini bin bir belaya bulaştırmasalardı bugün bambaşka bir Türkiye'yi konuşuyor olacaktık. Ama buna da şükür ki yirmi sene önceki Türkiye artık yok. Ekonomik çalkantı da olsa, sıkıntılı günler de geçirsek bir savaş esnasında kendimizi her tür savunacak silahlara sahip olmak üzereyiz. Bunu neden söyledik? Çünkü daha bitmesi gereken bazı çok özel projelerin olduğunu biliyoruz. Bu projelerden Türk milletine bahsedilmeyeceğini de biliyoruz. Çünkü bunlar bir devlet sırrıdır. Onlar emin olun ki son kozlardır. Ve o kozlar herkese geri adım attıracak. Şu anda konuştuklarımız bile süper gücüm diyen devletlere karşı geri adım attırabilecek ürünler. İşte Sayın İsmail Demir'in de anlattığı tam olarak bu. Dünyada olmayan bir silah sistemini ortaya çıkartmanız lazım ki karşı tarafa masada geri adım attırabilirsiniz. Biz her ne kadar savaş tehdidi yaklaşıyor desek de masada her şeyin rengi bir anda değişebilir. Emin olun ki sözler, konuşmalar değil, o masanın üzerine koyacağınız silahlarla geri adım attıracaksınız. Tam da Sayın Demir'in dediği gibi silahın gölgesi düşmezse o masadan sonuç alamazsınız.
Derler ki müza- e, silahın gölgesinin düşmediği müzakere masasından fazla sonuç alamazsınız.
Aynısını asırlar önce atamız Kanuni Sultan Süleyman da söylemişti. Kılıcımız parladığı sürece düşmanlarımız elbette ki bizden korkacak. Eğer silah gücünüz yoksa size saldırmayı planlayan adamlardan silah alıyorsanız masada tek kelime konuşma hakkını size tanımazlar. Türkiye bunun için enflasyon dahil her tür zorluğu göze alıp hazinenin ağzını sonuna kadar savunma sanayine açmış durumda. Çünkü bu bir varoluş, yok oluş mücadelesinin arefesidir. Ürettiklerimizle belki de masa başında hiçbir savaşa mahal vermeden oracıkta o savaş ötelenecek veyahut bir uzlaşma sağlanacak. İşte bu projelerden bir tanesi de akıllı sistemler, otonom sistemler, robotik sistemler ve insansız ordu projesi. Sayın İsmail Demir yeni konuşmasında bunu tekrar vurguladı. Bu insansız araçların hepsinin otonom çalışabilmesi, birbirleriyle konuşabilmesi ve hepsinin bir araya toplanarak yeni bir konsept oluşturulmasından bahsetti. Aslında başlı başına yeni bir konsept. Sizlere daha önce anlattığımız hava soj, kement, insansız sistemlerin birbirleriyle konuşarak hareket etmesinin dışında üretilen her savaş materyaline İnsansız kara araçları, deniz araçları, SİDA'lar, Akıncı, Kızıl Elma, Aksungur olmak kaydıyla hem araca elektronik harp, hem saldırı hem de birbirleriyle konuşma kabiliyeti ve otonom hareket etme özelliği kazandırmak. Akıllara durgunluk verecek yepyeni bir konsept olarak görüyoruz. Buna mukabil Sayın Kotil ne dedi? Bir Anka S'in veya Aksungur'un kamerasından işaretleyip atak helikopteri ile ateş edebiliyoruz. Yani atak helikopterinin pilotu Aksungur'un kamerası ne görüyorsa onu görüp buna göre saldırı düzenleyebiliyor. Ne kadar çılgın bir teknoloji olduğunu gerek Avrupa basını gerek Amerikan basını defalarca yazdı. Türklerin elinde acaba daha neler var diye. Çünkü dikkat ettiyseniz her gün yeni bir şey duyuyoruz. Ve artık o kadar normalleşti ki aa tamam ya deyip geçiyoruz. İki kelimeyle Sayın Kotil'in bahsettiği teknoloji aslında dünyada birçok ülkenin icat dahi edemediği bir teknoloji. İnsanlı insansız bütün araçlarınız birbirleriyle entegre olup otonom hareket edip konuşabiliyor. Ve bunların hepsi bir yapay zeka sistemiyle, yazılım teknolojisiyle ve her zaman bahsettiğimiz dünyada kullanılmayan bir veri ağını kullanarak yapılıyor. Yani dışarıdan müdahale edilmesi imkansız bir teknolojik kara kutudan bahsediyoruz. İşte belki iki kelime ama altında çok daha derin bilgiler yatıyor.
Mesela atak helikopteri havadaki bir Anka'nın kamerası üzerinden işaretini yapıp ateş edebiliyor. İki yönlü çalışıyorlar. Bütün bunları yakında birbiriyle böyle bağlamış göreceksiniz bizleri.
Bir müjde de dün itibariyle Siper Hava Savunma Sistemi'nden geldi. yüz kilometre sınırı aşılarak yeni bir atış testi yapıldı ve hedef yüzde yüz başarıyla vuruldu. Ama biz buna tabii ki de fazla şaşırmadık. Çünkü sizlere eski videolarımızda Hisar Hava Savunma Sistemlerinin başarıyla üretildiğini ve Siper Hava Savunma Sistemi'nin S dört yüzlerden daha da üstün bir konumda üretilmek üzere olduğundan bahsetmiştik. Burada kritik olan radar, düşman takibi gibi kritik sistemlerin önce imal edilip yüzde yüz doğrulukla çalışıyor olmasıdır. Ki bunu göz bebeğimiz Aselsan başardı. Sıra Roketsan'a geldi. Roketsan da ilk kısa menzilli füzeyi bu sistemle birlikte atış testlerini yaparak başarıyı tescilledi. Geriye kalan tek şey menzili uzatmaktır. Bunun da çok basit bir şey olduğundan sizlere yine bahsetmiştik. Sadece füze büyüyor. Hepsi bu. Ve Roketsan için menzili uzatmak çocuk oyuncağıdır. Uzun menzilli balistik füzelere adımını atan bir firmamız hava savunma sisteminin menzilini çok kısa bir süre içerisinde de uzatacaktır. Hatta biz uzattıklarını bile düşünüyoruz. Bu konu hakkında kesin bir bilgi yok. Ama Sayın İsmail Demir'in ilk siper denemelerinde söylediği bir söz vardı. S dört yüzden daha iyi bir hava savunma sistemine yakın bir zaman sonra sahip olacağız demesi bugünlere işarettir. iki bin yirmi üç sonuna kadar Siper hava savunma sisteminin de S dört yüzlerden daha iyi bir konumda olduğunu göreceğiz. Çünkü Türk mühendisleri bu teknolojiyi bir kere yakaladı. Artık bundan sonraki süreç daha da hızlanacak. Sizler bu videoyu izledikten sonra yeni bir yıla girmiş olacağız. Stüdyo ekibimiz adına bütün Gerçekler T V, Medya T V ailemizin iki bin yirmi üç yılı sağlıklı, bereketli, düşük enflasyonlu ve huzurlu geçirmesini Yüce Allah'tan diliyoruz.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Silahın gölgesinin düşmediği müzakere masasından fazla sonuç alamazsınız.